KÜGİAD otuzuncu yılında aile ateşini Çamlıca Tabiat Parkı'nda yaktı. Kütahya'da yıllardır arzu edilen birlik ve beraberliğin ateşi kuruluşunun otuzuncu yılını kutlayan Kütahya Genç İş İnsanları ve Yöneticileri Derneği KÜGİAD tarafından Çamlıca Tabiat Parkı'nda düzenlenen aile pikniği ile yakıldı. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan ve bu yıl otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutlayan KÜGİAD'ın Çamlıca Tabiat Parkı'nda organize edilen aile pikniğine çok sayıda protokol mensubunun katıldığı aile pikniğine davetliler sadece kamp sandalyesini alarak gitti. Bol oksijenli, temiz bir havada keyifli bir gün geçiren KÜGİAD üyeleri ve davetliler akşam saatlerine kadar stresten uzak bir gün yaşadı. Pikniğe kimler katıldı? Çamlıca Tabiat Parkı'ndaki pikniğe AK Parti Kütahya Milletvekilleri İsmail Çağlar Bayırcı ve Mehmet Demir, C H P Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, Kütahya Baro Başkanı Avukat Edip İlkay Sunay ve bazı baro yönetim kurulu üyeleri, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Kırbaç, AK Parti İl Başkanı Mustafa Önsay ve bazı yönetim kurulu üyeleri, Kütahya İl Müftüsü İrfan Açık, Zafer Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Veli Oğuz, otuz Ağustos Organize Sanayi Bölgesi Müdürü Murat Demir, KÜTSO Başkan Vekili Emin Yüce, Kütahya Belediye Başkan Yardımcıları Abdullah Damcı ve Murat Arık, Kent Konseyi Başkanı Ahmet Arabacı, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam ile birlikte KÜGİAD eski başkan ve yöneticileri, çok sayıda KÜGİAD üyesi, genç iş insanı ve ailesi katıldı.